To fade away. If you get to hear me now, if you get to hear me now.
Selam millet, ben Hüseyin Minecraft Survivalgames. İkarısı falan birlikteyiz. Backplay'indeyiz. Bugün sizlerle konum eski pvp ortamı geri mi dönüyor? Geliştikten sonra ilerledik zaman ilerledikten sonra konudan bahsedeceğim. Yanımda Kerem var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yani Kerem'in kanalında video çektik. Gidip onun kanalına bakabilirsiniz de.
Kanka hayvan gibi zırhım var. Gel. Neredesin?
Gel gel gel, gel gördüm ben. Oğlum chest'i açtım ya.
Geliyorum.
Kila ararken sen chest'i toplardın ya bir anda. Aynen öyle gitti chest. Şurada sandık var mıydı?
<laughs>
Yoktu, koş koş. Oğlum map'i unutmuşum ha. Beyler uzun zamandır İkarısı falan da oynamıyorum. Heh, gel şurada vardı.
Aa, aldığım şeylerin hepsi gitmiş. Bir tane zincir bot var sadece.
<laughs>
Oğlum o kadar chestplate almıştım. Pantolon almıştım lan.
Yazık. Şuradaki epic de sanırsam. Aynen öyle. Bir tane kask var sana, al.
Ah kulağım kaşındı.
Beyler texture pack'i de göstereyim hemen. Ne lan texture pack? Gözükmüyor ama. Ya, beyler texture pack'i bekliyoruz ha. Super Saiyan Rose Banner X bir de 16x şey kullanıyorum. Light map kullanıyorum. Light map kullanmasam zaten şu an burası kapkaranlıktı. Bir sikte göremeyecektiniz. İşe yarıyor zaten maden falan gidince.
Ben kullanayım mı?
<laughs> Ne bileyim, canın istiyorsa kullan. Karanlık, karanlık mı şu an her yer sende?
Evet.
Ben de apaydın videoda görürsün eğer çıkarsa.
Nasıl açıyorsun? Ben açabilir miyim şu an?
Gel şuradan busla beni de şunu açayım. Tek attık amına.
Oha lan nasıl çıktın oraya?
<laughs> Tek attık amına. Tamam, bir tane baltamız var kendimizi savunmak için.
<laughs> Kendimi savunmak.
Yetmeyecek ama neyse yapacağız bir şeyler. Bakayım oyunda.
Bir saniye beni bekler misin? Hemen hemen.
Tamam, buldum sandık kılıç.
Tam. Geliyor geliyor geliyor.
Al şunu.
Evet.
Bunları al. Bak karpuz da attım ye. Öyle işte birazcık daha gelişelim bahsedeceğim çünkü uzun bir konu. Uzun dediğim yani bahsedilecek bir konu. Çünkü şu son olaylar zaten çok kişi çekti, görmüşsünüz illa ki.
Nereye gittin?
Öyle dolaş işte. O çok ses geliyor beyler. Bir dakika. Bir kıs biraz ha. Son olaylar zaten belli etmiştir şeyi. Belli etmiştir şeyi. Neyi amına?
<laughs> Niye belli ettin?
<laughs> Gel adam var. Flair'ın team'i bunlar. Lütfen team olmayın. Gel belki team değillerdir.
Oh oğlum yere kafa attın lan. Bunlar team oğlum.
Teamler kaç. Kaç kaç. Şurada da başka adam var. Gel şunu.
Adam item mi bırakıyor gide gide?
<laughs> Şurada da adam vardı. Neyse ananı her yerde adam var ya. Bekle bekle. Ne yapsaksa gel bu adama gidelim ya. Sen yürü önden. Arkamızdan gel. Gel. Arkamızdakini gel keselim, gel gel gel.
Ben önden gideyim ipne gibi görüneyim, arkadan demir set çıksın değil mi?
Al şunları. Adam geliyor.
Nerede?
Burada. Sen giy onları, acele etme.
Tamam.
Yakamadı.
Giyecek bir şey kalmadı. Yapılım var bir tane.
Koş koş. Ölecek bu.
Koşuyorum.
Bunu öldürmeliyiz.
Boostla beni oklan.
Yok ölürsün amına, setin yok. Ha varmış. Ölecek o, ölecek. Vurdum bir tane.
Bir tane boostla.
Üf. 30.000 metre Katniss attım amına.
Ya. Oha oğlum. Besin namından vurdun lan.
<laughs> Beyler yavaştan konuya başlayalım o zaman.
Oha.
Biz bir set kattık, şeydi kat. Pantolon var mı pantolon?
Pantolon var. Al sen giy. Lan atamadım.
Ne sen giy sen. Bana bir olta lazım, olta varsa verirsin.
Olta yok. Gapple vereyim mi?
Dursun sen de, senin setin kötü. Canın çok kolay azalır bir ok yedin mi? Gerçi benim de 4.5 bar dolu amına. Neyse böyle konudan bahsedeyim. İşte çoğu kişi geri dönmüş. Bir tane daha gerizekalı mal geri dönmüş. Craft Rice'dan Sonucu'dan falan prim kasmaya çalışıyor aklı sıra. Onu da buradan amına koyayım. Gökseller falan da dönüyormuş. Göksel Kırca falan. Yanında kimler dönecek pek emin değil. Hiçbir fikrim yok. Çünkü bir sürü isim var önceden. Böyle buradan bir yere gidiliyor mu? Gidilmiyor herhalde ya oğlum. Buranın nerede lan? Ha burada bir yer. Ha gel gel gel. Gel gel. Hatırladım burayı. Lan şurada chest varmış lan. Aldık mı biz bunu lan?
Almadık.
Bisiklet çıkmamış.
Hı.
<laughs> Ne oluyor?
Oğlum ben konuşmayı unuttum.
Göksel Ahmet PvP ile video çekmiş. Geri döneceğine dair. Zaten Semih'in hikayesinde de falan belliydi dönecekleri. Tamam gel sana pantolon çıkardım, al şunu. Ha, bana çıkarmışsın, tamam alma. <laughs>
<laughs>
Ben giydim sanıyorum. <laughs> Ben giydim sanıyordum, gel şöyle. Evet, çıkarsam da atarım bir oradan. Öyle işte umarım
Az kalsa düşüyordum lan şuradan.
<laughs> oradan ise bir şey olmuyor. Şeyden bahsedeyim. Eski PvP ortamı işte geri dönecek mi? Eskisi gibi olur mu falan. Sizin de düşündüğünüz gibi olmaz. Niye? Çünkü şu an kişiler bayağı farklı. Dur konuşamadım konuda. Bunda 3 team mi? Yaktım. Koş koş koş. Yandım ben.
Şu ipneyi sıkıştırdım.
Koş koş. Canları az, canları az. Diğerinin canı çok az. Şunu. Yananın canı çok az.
Hadi. Aa sıkıştı bu.
Helal. Öldürdün öldürdün. Aldın Kerem. Kerem uç.
Aa niye ölmüyor ya? Ha?
Helal koş koş koş. Uç Kerem. Vur ona Kerem.
Hadi bir tane daha.
Kerem yapar. Arkamızdan ikili team geliyor lan.
Tamam koş koş bunu alalım.
Arkamızdan da ikili team geliyor neyse. Aa ikili team değilmiş. Tamam koş koş koş. Koş hiç riskimiz yok. Şeyimiz yok. Risk altında değiliz koş. De geliyor işte bunu senin şeyin... Ey konuşamadım. Senin canın azalmadan bunu kesmemiz lazım derken önümüzde de iki tane kişi var. Koş lan koş koş koş. Umarım arkamızdaki onun team'i değildir.
Ben de. Elmas kılıç lan bu.
Tamam kaç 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 kaç. Lan Kerem.
Ah.
Dikkat et dikkat et.
Kaçıyorum.
Sağ kır sağ kır sağa doğru. Tamam bu bana geldi. Öldüm.
Bir tane gapple yiyorum ben.
Yaktım. Ben de yiyorum. Yiyeceğiz dalacağız tamam mı? Bunun canı bayağı az.
Dur zırhları da dizdim.
Öldürdüm. Öldürdüm nice. Full iron'ım. Hatta al sen şunu. Pantolon attım.
Şunu şöyle at.
Tamam şu an durumumuz gayet güzel.
Şunu da giyeyim.
Evet ben bahsedeyim.
Kılıç var mı ya? Demir ha.
Gel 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 gel. Geliyor geliyor geliyor. Kaç kaç kaç. Eski PvP ortamı geri döner mi?
Oltaya ihtiyacım var.
Kerem sen dümdüz koşmaya devam et. Ben burada pusacağım tamam mı? Koş. Koş dümdüz.
Ne tarafa doğru?
Böyle koş kafes taraftan. Dediğimde gel ama.
Tamam geliyor. Geliyor. Ok atayım mı?
Koş koş koş. Ok atma bana sakın. Öldü o.
Sana atmam.
Öldü tamam. Çok güzel taktik yaptık ha yalnız. Bakayım sana atabileceğim.
Çak.
Al diamond kılıç. Öldüm o.
O. O.
Al olta. Şunları da yakayım şurada. Güzel team fight attık ha. Ben şunları yaktım. Umarım full iron'sındır. Ne varsa yaktım.
Aynen Flyer'ın <laughs> ne varsa.
Tamam beyler. Eski PvP ortamı geri döner mi dönmez mi? Şöyle söyleyeyim. Ata da çekmişti konuyu. Atan dediği gibi insanlar falan değişti. Nasıl diyecek olursanız mesela şu an bakıyorsunuz. Diyelim Göksel dönecek ya. 2 sene 3 sene önce abi diyen çocuk şimdi gelmiş. Ne diyor? Gerizekalı mal, rende falan filan. Herkes böyle rende olayını takmış gidiyor sikine. Yani insan...
Oğlum F3A ne kadar işe yarıyor lan?
<laughs> Biri Forge'un yararları beyler, ben client'teyim.
<laughs>
Bu Forge'da. İnsanlar bayağı değiştiği için artık yani eski ortam hiçbir zaman olamayacak. Ya aynı şey Göksel için de geçerlidir yani. Eskiden çektiği gibi o zevkle çekeceğini tahmin etmiyorum çünkü eskiden güzel bir kitle vardı. Ne oldu?
Tamam şey bunu yatırıp ters düz sikelim.
Hile çıkmasın da sonra. <laughs>
<laughs> Oğlum ben Gapple'ım var fazladan iki kalbim var.
Ha, iyi tamam. Bunu oklayacağım, sen de alacaksın tamam mı? Dal. Team yapıyorlar yazık.
Dur ben de oklayayım.
Yok ne 1v1 kardeş.
Bir tane vurdum.
Lan oğlum ne yaptın?
Sana da vurdum. Tamam tamam ona da vuruyorum.
Öldüm amına.
Reis oklamayı öğrenmiş ya. Tamam. Yapılmıyor. Aynen yapılıyor. Kerem sağdan git. Ha, git oradan. Al araya. Sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Gang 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 gang.
Genk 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 genk.
<laughs> Şey
Lan hemen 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 şunları büyüle şunları büyüle çabuk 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 çabuk.
son videodaki şey gibi. Sik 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 sik. Beyler Robby'de devam edeyim ben.
Sik sik sik.
Şu oyunun sesi neyse tamam. Dediğim gibi işte öyle eski ortamın olacağını sanmıyorum da en azından kısa süreli bir şey olur diye umuyorum ya. Nasıl desem kısa süreli bir güzel ortam oluşur da gene gider yani bir 2-3 ay belki şey olur da güzel bir ortam oluşur da ondan sonrasında artık büyüdüler. Sürekli Minecraft oynayacak diye bir şey de yok onlar için. Yani hadi Minecraft oynadılar. Yani PvP falan artık sıkıyordur tabi.
Habela habela.
Kestan köylü. Artık sıkıyordur tabi çünkü bayağıdan beri bu işin içindeler. Videoda bahsettiğim kişiler Göksel olsun, onun yakın arkadaşları olsun, onunla birlikte video çekenler olsun. Yani ama umarım dediğim gibi şöyle bir 2-3 ay güzel ortam oluşur da siz de biz de rahatça güzel şekilde oynarız, ederiz, izleriz, yaparız bir şeyler. Neyse konum bu kadardı. Gidin Kerem'e de abone olun, videolarını izleyin. Çağlar da var. Çağlar, onun da kanalını açıklama bırakacağım.
SA.
Kestan köylü.
SA mı?
Neyse beyler hadi. Siktirin gidin.